Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Bartın Kemer Köprü'deyiz. Bartın Belediyesi altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Kahramanmaraş'ta dört on yedi saatinde meydana gelen kırk iki bin civarındaydı en son. Yani biz gönlümüz kardeşlerimizin can kayıplarının artmaması, yani dünyanın en büyük depremlerinden addediliyor. Böyle bir depremin şu ana kadar yaklaşık beş yüz yıldır, yani beş asırdır yaşanmadığı ifade ediliyor. Biz şehrin merkezine geldikçe Zonguldak ilçesi Devrek ve Çaycuma derelerinin beslediği bu ırmağın debisini, yani akış hızını gösteriyoruz. Şu anda Karadeniz'i besleyen ve Bartın ırmağına karışan bu çayın üstündeki Çalıkzade tarafından bin iki yüz iki yılında yapılan köprünün üstünden kaydediyoruz. Tarihe tanıklık ediyoruz. Bir daha Rabbimiz bu tür semavi ve arazi bela ve musibetlerden bizleri muhafaza buyursun. Hatalarımızı, nisyanlarımızı, isyanlarımızı Allah Teala hoş görsün. Sahibul Hayrat vel Hasenat Çalıkzade İbrahim Ağa bin iki yüz iki kitabesini, tarihselliğini görme açısından zikretmiş oluyorum. Rabbimiz bizleri rızası istikametinde ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti seniyyeleri istikametinde bir hayat bahşetsin. Bir daha bu acı semavi ve arazi bela ve musibetleri bizlere ve alem İslam'a yaşatmasın. Doçent Doktor Erdoğan Köycü, Bartın Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi öğretim üyesi.